Merhaba gençler. Bugün sizinle 3. denemenin cevaplarını birlikte çözeceğiz. Ben A kitapçığını kullanıyorum. Dolayısıyla B kitapçığını kullanan öğrencilerimden soruyu bulmasını rica ediyorum. Let's start with the first one. Anna, Antonio, Todd and Hannah met at a restaurant to eat something and chat. They all ordered what they like most. Anna is vegetarian. Antonio prefers eating pizza mostly. Todd enjoys eating Turkish meals. Hannah enjoys eating seafood. According to the information above, which of the following is not correct? Şimdi soruda ne diyor? Yukarıdaki bilgiye göre hangisi doğru değil? Yani ben ne buluyorum? False olanı, yanlış olanı buluyorum. Baktığım zaman Anna vejetaryen, Antonio en çok pizza yemeyi seviyor dedim. Todd Türk yemeklerini yemekten hoşlanıyor. Hannah deniz mahsulleri yemeyi seviyor. Evet, look at the option here. Anna ordered grilled meat and salad. Grilled meat neydi? Izgarada et ve salata diyor. Tamam, salata olabilir ama grilled meat, ızgarada pişmiş et yer mi vejeteryansa bir kişi? Yiyemez. Dolayısıyla cevabımız Adana. Yine de diğer şıklara bir bakalım. Antonio chose Mediterranean pizza for the main course. Ana yemek için Akdeniz pizzası söylemiş. Evet, çünkü burada zaten pizza tercih ettiğini söylemişti. Todd ate a plate of mantı and Turkish kebab. Todd mantı ve kebap yemiş. Doğru, çünkü burada zaten Türk yemekleri yemekten hoşlandığını söylemişti. Hannah had a fish and chips. Baktığım zaman balık ve patates kızartması yemiş. Burada da seafood demişti. Deniz mahsulleri yediğini söylemişti. Bu da doğru. Yes, look at the next question. Which of the following cannot be a sport that Jane tried last year? Bunlardan hangisi Jane'in geçen sene denediği sporlardan biri olamaz? Cannot. Şimdi, hi, I'm Jane. My friends call me Crazy Girl because I'm an adrenaline seeker. I'm into extreme sports very much. Last summer, I was in Spain and tried only sea sports, but they were all challenging. Ne diyor? Ben sadece deniz sporlarını denedim.
Diyor. Dolayısıyla bakıyorum A şıkkı deniz sporu mu? Evet. Windsurfing. Bakıyorum B şıkkı scuba diving, tüplü dalış. D'ye baktığım zaman rafting yapıyor. C'de ne yapıyor? Caving. Dolayısıyla C şıkkı olmuyor. Denememiş. Evet. Look at next question. Which of the following should be your password? Hangisi senin şifren olmalı? Imagine that you will have an email account and you have to create a password according to the rules given below. Evet, farz ediyorsun ki bir e-mail hesabı açacaksın ve şifren aşağıdaki kurallara göre olacak. To create a password, şifre oluşturmak için use at least 8 character. En az 8 karakterden oluşmalı. Use a mixture of letters, numbers and punctuation. Noktalama, sayı ve harflerin karışımını kullanmalısın. Don't use ordered letters or numbers. Sıralı harf veya numara kullanma. Don't use personal information such as names, birthdates or phone numbers. İsmin, doğum tarihin ve telefon numaran gibi kişisel bilgilerini kullanma. Şimdi bakıyorum. Hangisi buna en uygun? A şıkkı oluyor. Neden? İçinde sayı var. Gördüğüm gibi. Noktalama var. Harf var ve bunların hiçbiri sıralı ard arda gelmemiş. Diğer şıklarda baktığım zaman B şıkkında harf yok. C'ye baktım, harf ve sayı var ama burada noktalama yok. Buraya baktım, bir kere Simon ismini vermiş. Kişisel bilgi. Ayrıca noktalama burada da yok. Harf, rakamlar var ama dolayısıyla cevabımız A şıkkı oluyor. Evet. Look at the fourth question here. Which of the following completes the dialogue? Hangisi diyaloğu tamamlar? Can I use your mobile phone, please? Cep telefonunu kullanabilir miyim? Why? Neden? Blah blah blah. I'm sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzgünüm, üzüldüm. Şimdi why diyor, because'la cevap vereceğim. Zaten baktığımda hepsi because'la cevap vermiş. Cep telefonunu kullanmasında bir olumsuz bir şey söylüyor ki bunu duyduğuma üzgünüm diyor.
Evet, ne diyecek? Because I have a smartphone. Çünkü benim akıllı telefonum var. Burada olumsuz bir şey yok. Bu olmuyor. B'ye baktım. Because my mobile phone is broken. Çünkü cep telefonum kırıldı. Evet, cevabımız Bursa. Olumsuz bir şey söylemiş. O da ne diyor? Bunu duyduğuma üzüldüm. C'ye baktım. Because I hate cell phone. Cell phone, what does cell phone mean? Cell phone, cep telefonu. Cep telefonundan nefret ederim. Because I prefer face-to-face communication. Çünkü ben yüz yüze iletişimi tercih ederim. Bu da olmuyor. Evet, look at the next question. Which of the following is correct according to the text above? Hangisi doğrudur? Correct neydi? True. Doğru olanı bulacağım. Let's read the text here. I work as a gym instructor in a sports center. I get up at 5 a.m. When I get up, I make a cup of coffee. By this way, I start the day very well. Then I get on the bus. I arrive at work approximately 20 minutes later. Firstly, I switch on the lights, open the windows and listen to music. The sports center opens at 6 a.m. I work in a team of 5. All of us wear sports clothes so we can feel comfortable. We have a 1 hour break for lunch. It is a very nice job because I like doing sports. I come back home. I usually cook the meal and go to the bed by 10 p.m. Yes, let's look at the options here. Tim doesn't like working as a gym instructor. Tim spor hocası olarak, spor eğitmeni olarak çalışmayı sevmiyor diyor. Ama burada paragrafın sonunda ne diyordu? I like doing sport. It's a very nice job gibi ifadeler var. Bu çok iyi bir iş. Spor yapmayı seviyorum diyor. Dolayısıyla bu cevap olmuyor. Buraya baktım. He never used public transportation. Asla toplu taşıma kullanmaz. Taşıma araçlarını. Hayır. Çünkü burada ne diyordu? I get on the bus. Otobüsle giderim. Tim prefers drinking tea every morning. Her sabah çay içmeyi tercih eder. No, he prefers drinking coffee, not tea. Çay değil, kahve içmeyi tercih ediyor ve bu şekilde güne iyi başladığını söylüyordu paragrafta. Evet. Tim is interested in doing sports. Tim spor yapmakla ilgileniyor. Baktığım zaman I like doing sport. Spor yapmayı seviyorum diyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı.
Yes, look at the next question. Who does not follow the rules for the internet safety? Kim internet güvenlik kurallarını takip etmiyor? Yes, internet safety rules. Don't share your address with strangers. Yabancılarla adresini paylaşma. Refuse unknown people's friendship request. Tanımadığın insanların arkadaşlık isteğini reddet. Keep your password secret except for your family members. Aile üyelerin hariç şifreni gizli tut. Don't agree to meet your online friends. Çevrim içi arkadaşlarınla buluşmayı kabul etme. Şimdi hangisi bu kurala uymuyor? Buradaki kurala onu bakıyordum. I never tell my personal information to strangers on the net. İnternetteki insanlara kişisel bilgimi söylemem. Evet, doğru. Uyuyor kurallara. I never refuse unknown people's friendship request on the net. Asla tanımadığım insanların arkadaşlık isteğini reddetmem. Bakın burada iki tane olumsuz var. Şimdi iki olumsuz bir yan yana gelince ne oluyordu? Bunu matematikte de biliyorsunuz. 2 eksi 1 artı ediyor. Yani bu aslında tanımadığı insanların isteğini kabul ediyor. Asla reddetmiyorsa bunu accept yapıyor. Yani kabul etmiş oluyor. Dolayısıyla cevabımız Christian. Yine de diğerlerine de bakalım. I never tell my password to the strangers. Asla yabancılara şifremi söylemem. I never meet my online friends. Asla çevrimiçi arkadaşlarımla buluşmam. Evet, cevabımız B şıkkı. Look at the next question. Which of the following shows his favorite extreme sport? Aşağıdakilerden hangisi onun en sevdiği tehlikeli sporlardan biridir? Yani en sevdiği tehlikeli spordur. Pardon. Evet. I love extreme sports because they are exciting and popular nowadays. Ben tehlikeli sporları seviyorum çünkü bugünlerde popüler ve heyecan verici. I tried skydiving last month and I like it. Geçen ay gökyüzü dalışını denedim ve çok sevdim. Then I tried rafting and paragliding. Daha sonra rafting ve yamaç paraşütünü denedim. They were really good. Onlar gerçekten güzeldi. However, my favorite one was caving. Bakın zaten favori olanını soruyordu. Hangisiydi favori olanı? Caving. Ama benim favori sporum caving. Dolayısıyla caving neydi? Mağaracılık. Cevabımız A şıkkı oluyor. Evet.
Look at next question. Which of the following is correct according to the dialogue above? Yukarıdaki bilgiye göre correct neydi? Doğru. Doğru olanı yani true. Doğru olan hangisi? Evet. Hi Yunus, what's up? Do you want to go to an opera concert with me? An opera concert? Seriously? No, thanks. I don't prefer that. Oh, come on. That's a famous show. Everyone knows it. To be honest, I can't stand opera. I think it's too noisy. Okay, I got it. We can go to a different concert next time. Şimdi Yunus ve Alin arasında bir diyalog geçiyor ve ne oluyor? Yunus'u Alin bir opera konserine davet ediyor. Yunus ne diyor? Ben tercih etmiyorum. Alin burada ikna etmeye çalışıyor. Bu ünlü bir gösteri. Herkes bunu biliyor. Yunus ne diyor? Dürüst olmak gerekirse ben operaya dayanamam. Can't stand neydi? Dayanamamak. Unbearable. Dayanılmaz. I think it is too noisy. Çok gürültülü bence. Anladım. Başka zaman farklı bir konsere gidebiliriz diyor. Şimdi hangisi doğru? Alin doesn't want to go to the opera concert. Alin gitmek istemiyor diyor. Hayır. Bu doğru değil. Çünkü Alin davet ediyor. Gördüğümüz gibi. Alin invites his friend to an event. Evet. Bir olaya, bir etkinliğe davet ediyor. Cevabımız Bursa. Yunus loves listening to opera music. Yunus opera müzik dinlemeyi seviyor. Hayır, burada ne diyordu? Can't stand opera. Yunus wants to go to the opera concert with Alin. Yunus Alin'le opera konserine gitmek istiyor. Hayır, gitmek istemiyor. Hatta teklifini reddediyor. Yes, look at the next question. Which of the following orders is correct? Correct neydi? Defalarca söyledim artık bıktırana kadar. True. Doğru olan sıralama hangisidir? Bakıyorum. Şöyle bir genel taradığımda anlıyorum ki bu üçüncü üniteyle ilgili bir tarif vermiş. Burada biz öğrenmiştik sıralamayı. Bir kere neyle başlaması gerekiyor? First ile. Neyle bitirmesi gerekiyor? Finally ile. Ben buradan zaten bunu bu testte yaparım. Her testte olmaz da şu an buradan bunun cevabı çıkıyor. Niye? First ile başlamış. Bir kere 1 ile başlayacağı için A ya da B olacak. Direkt C ile D'yi eliyorum. Sonuncusu 2 ile biteceğine göre cevabım Bolu olmuş oluyor. Yine de açıklayalım. Ne diyor? İlk olarak mix up 2 cups of cream.
İlk olarak bir tavanın içinde bir çay kaşığı vanilyayı, 3'te 2 şekeri, bir bardak sütü ve 2 bardak kremayı karıştır. Sonra next, heat the mixture and stir it constantly until the sugar dissolves. Karışımı ısıt ve şeker eriyene kadar karıştır. Stir neydi? Karıştırmak. Constantly sürekli. Sonra then pour the mixture into a bowl. Karışımı bir kaseye dök. Cover it, ört and place it in the refrigerator for 2 hours. 2 saat buzdolabında beklet. Finally, son olarak put your ice cream into the freezer for about 3 hours and then enjoy it. Daha sonra dondurmayı koy ve ye diyor. Cevabımız Bolu. Evet, which of the following pictures shows Calvin? Hangisi Calvin'i gösteriyor? Bakıyorum Calvin ne diyor? I usually use my smartphone to make a restaurant reservation. Ben genellikle akıllı telefonumu restoran da yer ayırtmak için kullanırım diyor. Baktığım zaman burada biz sanırım sosyal medya gibi ya da surfing on the net veya using social network gibi bir şey var. Dolayısıyla bu olmuyor. Rezervasyon yaptırması için karşıyla etkileşim içinde bulunması gerekiyor. Fotoğrafta bir kişi var. A olmuyor. B'ye baktım. Ambulans var. Hastaneyle ilgili bir şey olması gerekiyor. B de olmuyor. C'ye baktığım zaman iki kişi telefonla görüşüyor. Karşıdaki muhtemelen evet, önünde de bir önlük var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Aşçı veya işte oradaki görevli kişi. Cevabımız Ceyhan oluyor. Evet, bize ayrılan sürenin burada sonuna geldik. Bir dahaki denemede görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.